Cevap vermek için doktor şaşırdı. New South Wales Sanat Galerisi'nin yanında sürekli iflas eden restoran işten çekilmiş bok gibi oturdu. Yeniden kurulması biraz tamir teknoloji teklif etmeyen bir üniversitede kat planlarını hazırlamak için manuel teknik çizim sınıfı bize 3D perspektiflerin nasıl çizilecheğini öğretmediler. Saçlarımı çekiyordum. Yeşil kuslarım, yeşil kuslarım.
Adım Ayça. Gel seni.